Suudi lideri Muhammed bin Selman ülkeyi ters çeviriyor resmen. 1. <coughs> Ezanların sesini kıstı. Allah Allah, öyle mi yaptı? 2. Ramazan'da gösterişli iftarları yasakladı. 3. Kendisini dinlemeyen yüzlerce imamı görevden aldı. 4. Kadınlar sokakta istediği gibi kıyafet giyer dedi. 5. Güzellik kraliçesi seçip yarışmaya yolladı. 6. Arap alfabesinden 10 sene içinde Latin alfabesine geçişi başlattı. Bunu sanmıyorum. Yani Arap dili için Arap alfabesi gerekir. Arap dilini en iyi Arap alfabesi ifade eder. Arap dilini Latin alfabesiyle yazamazsınız. Türk dilini de Arap alfabesiyle yazamazsınız. Her dilin bir karakteri vardır, mantığı vardır, ses yapısı vardır. Bir türlü bunu anlamıyorlar. Arap yazısı Arap dili içindir. Çin yazısı Çin dili içindir. Efendim Türk dili içinde Türk yazısı vardır. Latin kökenli Türk alfabesi diyorlar. İyi de Latinler onu nereden almış kardeşim? Onun da kökü yine Türklere dayanıyor. Latin alfabesinin kökü Türklere dayanıyor. Bunu anlamıyor birileri. Türk Kağanlığı yazıtlarındaki yazılar Latin alfabesine benzer. Biraz bakarsanız görürsünüz. Ta bu iş Etrüsklere kadar varır yani. Her neyse bu başka bir konu. Bu yanlış. Bu biraz basında bir ifade var. Hala kullanıyorum bilmiyorum. Asparagas diyorlar. Asparagas bir haber olsa gerek. Arap alfabesinden Latin alfabesine. Sanmıyorum. Latin alfabesiyle Arapçayı ifade edemezsiniz çünkü. 7. Kadınlar sinema, tiyatro ve maça kendi başlarına gidebilirler. Bu doğru. Kadınlar tek başlarına araba kullanabilirler. Tamam, bu da doğru. Kadınlar tek başlarına yurt içi, yurt dışı seyahatlere gidebilirler. Evet, bunlar yasaktı Suudi Arabistan'da. Bunları yürürlüğe koyuyor. Öyle zannediyorum ki Muhammed bin Selman eğer çıkan haberler doğruysa Suudi Arabistan'ı laikleştirecek, laik bir devlete dönüştürecek. Bu çok önemli bir olay olur. Bütün İslam dünyasına etkisi olur. Domino taşları gibi etkili olur. Bütün İslam dünyasına yayılır. Biz de Türkiye'deki belki dinbazlardan kurtuluruz. Yahu Suudi Arabistan bile laik oldu kardeşim deriz hiç olmazsa. İslam'ın doğduğu topraklar. Hicaz, Mekke, Medine o bölge. Orada bile laiklik hakim oldu deyip de biz de biraz rahatlarız herhalde. Galiba Suudiler bundan sonra şey diyecek. Suudi Arabistan'da şeriatçılık yapanlara yallah Türkiye'ye falan mı diyecekler bilmiyorum. İş oraya doğru gidiyor efendim. Ben Suudi Arabistan'ın Atatürk'ü olacağım demiş Muhammed bin Selman eğer doğruysa. Atatürk evet yattığı yerden, kabrinden bile yeni zaferler kazanmaya devam ediyor. Atatürk yenilmez, utkan başkomutandır. Hala zaferlerine yeni zaferler ekliyor. Efendim biliyorsunuz Latin alfabesine geçiş Özbekistan'da da, Türkmenistan'da da, Kazakistan'da da gerçekleşti. Kırgızistan'da da olacak yakında diye umuyoruz efendim. Var olun, sağ olun. İletiniz için. Evet. Her kasabada ışık saçan bir öğretmen ve bu ışığı söndürmeye çalışan bir papaz vardır demiş Victor Hugo. Hocam yazarın bu görüşüne katılır mısınız acaba? Katılırım. Elbette katılırım. Her kasabada ışık saçan bir öğretmen ve bu ışığı söndürmeye çalışan bir papaz vardır diyor Victor Hugo. Doğru bir söz.